Ayakkabın olmamış, çantan da olmamış. Onun dışında bir elbise var, o kadar.
Nesi olmamış mesela biraz anlatsana. Kıyafet konusunda bir şeyler bildiğini seyirci görsün.
Beğenmedim. Sadece beğenmedim.
Bir şey bilmiyorsun o yüzden yorumların da böyle kısa, öz.
Bu kadar.
Son iki yarışmacımız Zeynep Öztürk podyumda.
Hoş buldum.
Geldin. Nereye gidiyorsun?
At çiftliğine. <laughs>
Bu şapkayı takan oraya gidiyor zaten.
Yok öyle hayal etmiştim. Atları da seviyorum. Genelde de gidiyorum zaten.
Çok tatlı ceketin rengi. Onu da alırım sırtından.
Teşekkürler. <laughs>
<laughs> Alışmış değil mi? Yıldızını alayım seni.
Estağfurullah.
Nihal.
Ben çok beğenmedim. Hatta hiç beğenmedim. Ben sana daha çok böyle yeşil çamımsı kıyafetler yakıştırıyorum. Çünkü sana iyi anlamda senin arabesk bir yüzün var bence. Hani böyle yeşil çamımsı diyeyim. Avrupa'yı durmuyorsun. O yüzden bu tarz şeyleri sende bayağı buluyorum açıkçası.
Avrupa'ya durmuyorum.
Başta belirttim. Kötü anlamda değil. Yani sen böyle hani Türk kadını,
Şimdi bir şey diyeceğim. Ya öyle bir laf ediyorsun ki.
Ay öyle bir laf ettin ki
Türkan
Ya bunun tek
yani ne
Şoray
kelimelik bir
alaka şu an?
tarzı.
Şu an ne alaka yani?
karşılığı var zaten. Yani şu saydığın cümlelerin tek kelimelik karşılığı var.
Nedir? Arabesk mi? Alaturka mı? Hayır, gerçekten söylemek istiyorum. Mesela Türkan Şoray da Yeşilçamımsı
Ya bana modern değilsin,
Ah Nihal ah.
bir kadın.
modern durmuyorsun demek istiyorsun mu? Ne istiyorsun?
Ya ben aslında kötü bir şey söylemek istemiyorum da içimdekileri yani bu şekilde yansıtabilirim.
Ay, iyi
Ha
Şöyle bir şey...
başladın, iyi başladın sonra bir...
tamam tamam. Yok yok gerçekten aslında kötü bir şey demek istemiyorum da.
Biliyorum yani iyi başladın zaten.
Aynen kötü bir şey demek istemiyorum hani. Dediğim gibi mesela Nur Hanım'ın da böyle yeşilçamımsı bir havası var böyle. Senin de aynı şekilde. Ben o yüzden sana böyle daha çok feminen şeyleri yakıştırıyorum. İşte tuvalet falan giydiğinde çok iyi görünüyorsun. Ama bu böyle bir zorlama olmuş, bir üstünde kötü durmuş giydiklerin.
Teşekkürler.
Mesela daha doğru bir kelime bulabildik. Değil mi? Bayağı yerine.
Ama ben onu çok düşünmüştüm bir de ya. <laughs>
Yanlış yerlerde düşünüyorsun. Hazır mısın Zeynep'ciğim?
Hı hı.
Geçebilirsin.
Hoş geldin Zeyno.
Hoş buldum.
Urfalı Zeyno bizim.
At sevmeye gidiyorsun.
Evet.
Atlar çok güzel bir hayvanlar.
Sürekli de gidiyorum Polonezköy'e.
Ben de çok severim.
Severim.
Hatta ateşli dersler alıyoruz. Üzerindeki parçalar tek tek güzel. Ama çok zorlama, renk zorlama görüyorum.
Hı hı.
Ha, o ayakkabı giydin sonra bütün renklerinde üstündeki ekleme çalıştın.
Aslında aynı renk değil şu mavi. O daha turkuaz.
Aynı değil ama aynı ailesinde geldiği için renkler olarak aynı renkler.
Ha ton. Evet.
Ne bileyim yani o ayakkabından bu kadar hareketli olduğu için daha sakin kombin yapmalısın.
Hı hı.
Şapkayı bir çıkartalım.
Aman saçlarım.
Hatta çanta içi de koyabilirsin. Görmeyelim. Heh. Evet, daha iyi oldu şimdi. Ama tabii ki tekrar o tarz lastik ayakkabı çok daha cool kombin yapmalısın. Çok bugün sevmedim.
Teşekkürler.
Kötü kraliçe.
<laughs> Kötü kraliçe.
O uyuyan güzelin üvey anası değil mi o? Değil mi?
Evet.
<laughs> Yani o ayakkabılarla o şapka olmasaydı iyi olabilirdi.
Kötüyüm ya ben.
Ama ayakkabıların bağırıyor yani. At çiftliğine o ayakkabıyla mı gidiyorsun?
Gidiyorum.
Bak sen.
Kokoşum.
Gerçekten, gerçekten o ayakkabıyla gidiyor musun?
Yok hiç gitmedim ama yani renkli giyinip gittiğim oldu.
Uydurma şimdi ha. Yani bir kararsız kaldım Zeyno.
E peki.
E peki.
Ceketini çıkar Zeyno.
E ben komple <laughs> soyunayım.
Çıkar Zeyno.
Ben dedim sana ama çıkar diye.
Çıkar. Ah Zeyno ah. Ah kafasız Zeyno.
Ah ah bu kafamı nerelere vurayım?
Çantanı omuzuna al şöyle. Öf be.
Çok büyük çanta, koskocaman.
Yani hani böyle AVM'lerinize gidebilirsiniz. Sabah işte Bebek Sahili, Arnavutköy brunchlara gidebilirsiniz. Evet ya Urfalı Zeynom ya.
Aynen.
Bugün ne yaptın ya sen ya?
Ya ne yaptım? Ha evet bugün kötü olmuşum.
Sen bana bir küpe getir de. <laughs> Ben altın bitti küpeye döndüm.
Alacağım onların çeşitlerini size. Çeşit çeşit alacağım onlardan.
Evet siyah.
Siyah ve mat özellikle.
Ay az solistiminki, Zeyno'nunki.
Benimkiler papuca dama mı
Orada biraz
Yo yo onun şeyini değiştir yani.
atılır?
Takma şeyi var ya.
Hı hı.
Tabii.
Kararları alalım mı?
Üzgünüm, kuş öldü baby.
Kuş öldü baby.
Bak, kuş öldü baby. Kusura bakma canım.
Teşekkürler.
Ivana.
bugün hakikaten olmadı.
Tarz değil Ivana'dan. Kemal tarz değil. Güle güle Zeynep.
Olsun değil mi Zeynep?
Olsun.
Podyumun kapanışını yapıyor Nihal Candan podyumda.
Moda da benim, trend de benim, gözler üstümde, bu tarz benim. Moda da benim, trend de benim, gözler üstümde, bu tarz benim, bu tarz benim.